Merhaba, Mistik Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Büyük Arkana kartlarından Aşıklar ve Şeytan kartlarını yorumlamak istiyorum. Neden böyle bir istek duydum bugün? Çünkü 11 Şubat'ta gerçekleşecek olan Oğlak Burcu'ndaki o gezegen birikimleri ve Güneş ayın 29 derece orada olması bana ilişkilerle ilgili bu videoyu çekmem için bir işaretti. Küçük bir bilgi vermek istiyorum tarotla ilgili. Daha önce bir videomda yayınlamıştım ama tekrar küçük bir dipnot. Tarot antik Mısır çağlarından günümüze kalan ve kişinin kendine rehber olabileceği mistik bir yoldur. Ve normalde gerçek anlamında tarot kartları çekilerek bakılmaz, astroloji haritasına göre serilerek bakılır. Evet, şimdi kartlardan önce şeytan kartına şöyle bir bakalım. Orada ne görüyoruz? Bir erkek bir kadın var ve birbirlerine zincirlerle bağlılar. Korkuyla bağlılar diyebilir miyiz? Mecbur bırakılmışlar diyebilir miyiz? Şeytan kartı astrolojik haritada Oğlak Burcu'nu simgeler. Oğlak Burcu bir şeye aşırı tutunmayı da gösterir. Maddeye aşırı tutunmayı da gösterir. Tuttuğunu bırakmamayı da gösterir. Yukarıda bir sayı var. 15. 1 ve 5'i toplarsak ne olur? 6 olur. Aşıklar kartı. Karta dikkatlice bakalım. İkisi birbirine hiçbir yerden bağımlı değil. Gönüllü olarak orada duran bir kadın ve bir erkek var. Gün, aydınlık. Arkadaki melek onların kendine güvenlerini gösteriyor. Biz korunuyoruz diyorlar. Bizim birbirimize zincirlerle bağlı olmamıza gerek yok. Bizim birbirimizi engellememize, kıskanmamıza, O kıskançlık, yalnız parantez içinde şunu söylüyorum, sevgi kıskançlığından, kıyamamaktan bahsetmiyorum. Diğeri gitmesin, daha farklı bir yaşamlara gitmesin, benden uzaklaşmasın, benim hakimiyetimden çıkmasın olayı ile buradaki özgürlük bambaşka bir şeydir. Şimdi ben bunu başka bir tarot destesinden farklı yine iki kartla göstermek istiyorum. Çünkü burada daha farklı anlamlar da çıkarabiliriz. Yalnız burada şunu bir tekrar belirteceğim. Erkeğin arkasında her iki kartta da ateş var. Antik Mısır zamanlarından da kalma bir bilgi. Erkek Mars'tır. Kadının arkasında bereketi simgeleyen meyveler var. Kadın berekettir, Venüs'tür. Evet. Şimdi buraya bakalım. Aynı şekilde zincirlerle bağlamak, tutmak, korkuyla tutmak ve bilgiyle, kendine güvenle beraber bir arada olmak. 11 Şubat'taki gezegen birikmesi Oğlak Burcu'nda ve şu anda tropikal zodyakta Kuzey Ay düğümü İkizler Burcu'nda. Aşıklar kartı İkizler Burcu'nu simgeler. Yani bu yola gitmemiz o kadar zor değil. Ne demiştim? 11 Şubat videosunda korkularla tutunduğumuz şeyler artık topluca gün yüzüne çıktı. Zannetmeyin ki bu olayda siz yalnızsınız. Bu kadar büyük bir korkunun ortaya çıkmasının arka planında çok büyük korkular vardır. Ben bu korkunun bu dünyada yaşayan herkesi kapsadığını düşünüyorum. Şimdi yapmamız gereken şey ne? Çok enteresan. Önce bileceğiz. Bileceğiz ki şifalanacağız. Çok enteresan bir durum var. Ben bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Şu anki hukuk sistemi bile kadınla erkeği çıkmaz bir şekilde birbirine bağlamaya yönelik. Bir ilişkide sevgi, saygı, güven kalmayınca hukuk sistemi Arap saçı gibi o ilişkiyi daha da karıştırıyor. Hiç kimsenin ne kendine ne de bir diğerine güveni kalmamış. Neden biz bu şu anda dünyanın geldiği durumu çok büyük bir olay olarak görüp kendi küçük yaşamlarımızdaki, bireysel hayatlarımızdaki asıl bu büyük olaylara sebebiyet veren anlamları görmüyoruz?
Bu video burada benim daha fazla yorum yapmama gerek bırakmıyor. Biraz düşünelim. Daha sonra ben kadın ve erkek ilişkileriyle ilgili videolarımı çekmeye devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.